BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler, bugün sizlerin karşısında harika bir etkinlikle daha bulunuyoruz. Valkyrie etkinliği geldi. Ee, ben Valkyrie saldırısını gerçekten eskiden çok yaptığım için son zamanlarda yapmıyordum. Fakat şu anda sizler için iki tane belediye binası on hesabından çok güzel Valkyrie saldırıları yapacağım. Kendimden niye yapmıyorum diye sorarsanız kraliçeyi kırk bire bastım. Bu yüzden ufak sıkıntılar var. O hesaptan yaparsam bayağı sıkıntı yaşarız. Gördüğünüz gibi değişik kombinasyonlar deneyeceğim size iki hesaptan da. O hesap biraz daha belediye binası dokuza yakın olduğu için bu hesaptan daha kaliteli savaşlar yapacağız. Bu da benim kuzenimin hesabı. Ee, bir diğer saldırıda da şifacı falan kullanacağım. Böyle değişik kombinasyonlarla size güzel Valkyrie saldırıları yapmak istiyorum. Etkinliğiniz güzel geçsin istiyorum. Hemen durmaksızın köy aramaya başlayalım. Belediye binası on bir köy arıyoruz. Ee, çok zor olmasını istemiyoruz tabii ki. Evet arkadaşlar, böyle değişik bir köye girmek istiyordum. Zaten şu an gördüğüm değişik bir köy düzeninde bir köy. E, köy düzeninde bir köy nasıl bir cümle oldu ya? Evet, hızlı bir şekilde şuradan bir golemi bıraktıktan sonra şuradan diğer golemi bırakıyorum. Ve hemen hızlı bir şekilde hadi vur artık, vur artık dedikten sonra şuradan atıyorum. Ve şuraya ilk zehir büyümü atacağım. Hemen hızlıca hero'ları da bıraktım. Ve ondan sonra e, Valkyrie'lerimizi atmaya da başlayacağım. Ee, güzel oldu. Şuraya bir zıplama koyayım şimdiden. Şuraya bir öfke atayım, çıldırsınlar. Çıldırın. Evet, güzel oldu. İçeriye girebileceğiz gibi hissediyorum. Şuraya bir zehir, e, buz büyüsü attım. Biraz erken attım galiba. E, attıktan sonra şuraya bir öfke daha atıp şuraya bir şifa koyacağım. Onlar kalsın istiyorum ya. Ba- bu arada bayağı her şeyi bulduk. <laughs> Köyde her şeyi bulduk. Ah, belediye binası onda savaşmayı özlemişim ya. Büyük koruyucu derdi yok, bir şey yok. Şu an biraz sıkıntı var ama yine de güzel. Aa, kraliçeyi kaçırdım. Kafaya baksana konuşacağım diye. Böyle hatalar çok yapıyorum bu aralar. Ama yine de güzel savaşlar çıkıyor. Ee, iki yıldız aldık, kara iksir aldık. yüzde altmış bir gibi de güzel bir sonuç aldık. Ganimeti iyi olacak. Tabii ki e, etkinlik olduğu için kurtarıyor arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde kâra geçebiliyorsunuz. Hemen Meryem'in hesabına geçelim. Bir de oradan deneyelim. Evet arkadaşlar, Meryem'de daha böyle hızlı tak tak bir atak deneyeceğim. Yani bir golemle gireceğim. İki tane zıplamam var. Hemen böyle girip parçalamak istiyorum. Hemen bir köy aramasına geçelim. Ee, çok fazla golem almadım burada. Böyle zor da bir köy arıyorum. Kolay bir köy aramıyorum. Ee, Meryem bildiğiniz gibi ordu kampı daha iki yüz yirmi beş. Yani bastık ordu kamplarına ama iki yüz kırk olmadı daha. Ee, hemen hızlı bir şekilde böyle kendimize denk bir köy bulmamız lazım. Böyle yeni ona geçmiş mesela bu. <laughs> Mesela bu. Direkt söyledim. Ee, bu güzel bir köy arkadaşlar. Zor da bir köy. Şuradan bir tane golemimizi bırakıyorum. Ve ondan sonra arkasına birazcık şöyle büyücü bırakıyorum. Ve hemen şuraya bir zıplama atacağım. Orada bana sıkıntı yaratacak adamın aklını alırım, aklını. Buradan e, birazcık e, atıcıları bıraktım. Hemen şuradan attıktan sonra şuradan bütün Valkürlerimi bırakıyorum. Ve şuraya bir zıplama daha atıyorum. Gitmeyin Valkürler.
Gitmeyin. Dışarı çıkmayın be. Evet, kaleden de maşallah çıktı yani. Maşallah nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Basamadım ya. Yine basamadım şeye. Şuraya bir şifa atacağım yoksa hiç şansım kalmıyor. Evet, güzel oldu. Kaleden de ejder çıkması for yani arkadaşlar. Hepsi benim başıma gelir. Ee, güzel oldu ama yine de saldırı. Bayağı içeride bir asker bırakmadık ya. De Valkürlere öfkeyi yediremedik. O kötü oldu. O kadar da temiz girmeye çalışıyorum ama alışkanlık var ya arkadaşlar. Atıcıyla, madenciyle, işte ejder saldırısı yapmakla alışkanlığımı bırakamıyorum şu anda. üç yıldız gelecek. Zor bir köydü. Yani klan kalesinden ejder çıkması köyü zorlaştırdı. Yoksa o kadar zor bir köy değildi. Ben de farkındayım. Ama klan kalesinden ejder çıkınca da ufak bir afallama sorunu yaşıyorsunuz. Ee, bakalım bundan sonra nereye varacak sonuç. Sanırım bir tane X kaldı. Dev bombalar da hep dışarıda. Yani sanki biz bilerek Valkürleri dışarı atmışız gibi oldu. Evet, güzel bir üç yıldız aldık. Güzel de bir ganimet aldık. Ee, benim hoşuma giden çok zevkli bir saldırı. Hemen size şimdi birer tane daha saldırı yapacağım ama kendi köyümden de bir saldırı yapmak istiyorum. Onu izleyin. Kraliçem olmasa da. Evet oyuncular, kendimden de hemen bir madenci atıcı saldırısı yapayım. Kaleye golem ve bir tane balon aldım. Bir tane balon ne yapacak diye düşünüyorsanız ben de bilmiyorum. Klan kalesi falan çıkarsa üstüne patlar diye düşündüm. Aldım yani öyle. Ee, çok dev de çok bir işe yaramıyor. Balon da çok bir işe yaramayacak. Evet arkadaşlar, zor bir köy. Kraliçem de yok. Ne yapacağım cidden bilmiyorum. Ee, her zamanki saldırımızı deneyeceğiz. Birazcık zorlanarak da olsak. Şuradan on tane attım. Fazla attım ya. Biraz geriden atayım. Geriden dedim, farkında mısınız? Tam kromaganjiyim. Evet, şuradan da <laughs> balonla golemimizi attık. Hemen şifacıları verdik. Kraliçem yok ya, müthiş şey hissediyorum kendim. Güvensiz kendine. Ee, yeşil taşı basıp alacağım yani neredeyse. O durumdayım. Şuraya bir zıplama koyduktan sonra burada bir öfke basacağım. Öfkeyi yediniz, artık coşmanız lazım. Şuraya doğru bir buz büyüsü atıp şuraya zehir attım. Valla kraliçe olmamasına rağmen güzel gidiyoruz be. Ha, ne diyorsunuz? Valla bence güzel gidiyoruz. Balona bak lan. Balon psikopat çıktı oğlum. Cehennem kulesine tek attı lan. Deprem atayım da şurasını halledelim, yoksa sıkıntı yaratacak bana. Ee, güzel ilerliyoruz. Şaka maka bayağı iyi ilerledik ya. Oğlum kraliçem olsa üçleyecekmişim demek ki lan burayı. Mevzuya bakın. Güzel köydü aslında. Baksana adamın büyücü kuleleri falan son seviye, havanlar son seviye, cehennem X yerleri, bir duvarları son seviye değil, o da olmasın zaten. O zaman zaten ölümsüz köy oluyor. <laughs> Bu arada güzel aldım cidden. Kraliçesi çok iyi aldım. Kendimi çok mutlu ettim şu anda. İyi ki bu köye saldırmışım. yüzde altmış beş gibi de bir sonuçla bitireceğiz savaşı. Evet, duvara daldıkları için. Aa, bir tane madencim kalmış orada.
Evet, vur biraz bebeğim. Harikasın. Pat. Pat. Bitmiyorum. Bitmeyecek bu savaş. Bu ölümüne yüzde altmış altıda kaldık. Güzel bir ganimet. Ben sevdim. Ganimeti sevdim yani. Güzel oldu. Evet, hemen şimdi diğer hesaplarımıza geçelim ve iki Valkyrie saldırısı daha yapalım. Evet oyun severler, durmaksızın hemen bu köyümüze geri geldik ve bu sefer üç şifacı bastık. Sesim niye böyle çıkıyor bilmiyorum. <laughs> İyiyim. üç şifacı, on altı Valkyrie ve golem aldık. on tane büyücü bastık ve kaleye biraz dev aldım. Büyücüm az olduğu için devler de böyle duvar kırsın istiyorum. Hadi bakalım, iki tane zıplamamız var zaten. Duvara çok takılacağımı düşünmüyorum. Hemen bir saldırı yapalım. Aman tanrım, ganimete bakın. Belediye binası on bir ama çok sıkıntı. Ganimeti beni delirtti şu anda arkadaşlar. Bir yandan da şöyle bir sıkıntı <laughs> var. Hani cehennem kuleleri inşaatta ama taktik avcı uçağı var. Bir de işler mi dayı taktik avcı uçağı falan. Ölümüne gireceğim şimdi, ölümüne. Dur bakalım nasıl gireceğim onu da hiç bilmiyorum. Kafamda bir şey kurgulasaydım keşke. Şuradan attım. Buradan da attıktan sonra şuradan büyücüleri veriyorum. Ha, orada golem varken sen git benim büyücüme vur. Sonra Barış sinirlendi oluyor. Ben sinirli bir insan değilim ki. Şuradan kraliçemi koydum. Buradan arkasına üç şifacı verdim. Buradan valkürlerimi atıyorum. Buradan da barbar kralımı attıktan sonra şuraya bir zıplama koyacağım. Buraya bir zıplama koyma kararını bence güzel aldım. Şuraya bir e, öfke büyüsü attıktan sonra evet şuradan kaleden bir şeylerin çıkacağını tahmin ettiğim için kendimi alkışlıyorum. Ve güzel güzel kare ekstra alıyoruz. Şu an var ya ölümüne kızmış bir şekildeyim. Köyün içindeyim. Şuraya bir öfke, şuraya bir öfke. Barbar krala bas. Barbar krala da bastım. Evet çok güzel oldu lan. İçeriği de temizledim ha. Bayağı iyi gidiyorum yani. Bu köyde bunları yapacağımı nereden bilebilirdiniz? Evet ben de bilemezdim. Güzel gidiyor ama savaş şu anda. Tahmin ettiğimden iyi gidiyor yani. Bu yüzden mutluyum. Yüzdemizi aldık. Şimdi etraftan dolanarak şu iksir toplayıcıları da alırsak harika olacak. Zaten üçlemek istemiyorduk. Ganimetin derdindeyiz. Adam şu an savaşı izliyor ya. Şu an üzgün bir şekilde savaşı izliyor ya. Çok canım sıkıldı. Oh kraliçe. Kraliçe vur bana. Bastım kraliçenin özelliğine. Çünkü dört tane savunma binasının arasına girmişim. Şimdi basmayacağım da ne zaman basacağım? Ah yapma kraliçe yapma. Takılma duvara kraliçe. Şuraya bir deprem atacağım. Hemen çıksın diye, yoksa mahvolacak. Mahvolacaksın. Neyse üç tane şifacı işimizi gördü bayağı. Ee, biraz daha yürürsek tamamdır bu iş. Zaten şu Tesla'yı aldık mı bitti ya. Oradaki top bize o kadar sıkıntı yaratmaz diye düşünüyorum. Ee, havan da çalışmaya başladı. Tesla'yı aldıktan sonra biraz dursaydım be. Hemen girdim topun altına be. Neyse yüzde yetmiş aldık ya, bu da iyi.
Çok zor bir köydü arkadaşlar bildiğiniz üzere. Ee, al o topu. Topu alırsan gidersin. Topu alırsan gidersin. Topu al. Alamadı. Maalesef yüzde yetmiş gibi ama çok güzel bir ganimetle ayrıldık. Ben çok beğendim. Hemen bunun işçisini de vereyim arkadaşlar sizinle birlikte. Ee, ben iksir sondası vermek istiyordum. Çünkü daha hero'ları düşük bir hesap. İksir topla, bunu verelim hem de bakın gördüğünüz gibi iki, bir gün, iki gün sekiz saat, üç gün on dört saat, beş gün yedi saat, yedi gün yirmi üç saat. Bu şekilde gidin ki duvarda basabilirsiniz. Ee, hemen Meryem'in hesabına geçelim. Oradan da güzel bir saldırı yapıp savaşımızı sonlandıralım. Videomuzu yani. Evet, Meryem'in hesabında kaleye bu sefer madenci aldım. Ee, büyüler falan aynı kaldı. Atıcı almıştım az önce de. Bir de madenci ile denemek istedim. Bakalım nasıl bir savaş olacak. Hemen hemen aynı tarzda bir savaş olacak ama atıcıyla madencinin arasındaki farkı göreceksiniz şimdi. Madenciyle biraz daha daraltma şansımız olacak etrafı. Arkadaşlar çok zor bir köy. Bize de sıkıntı yaratabilecek zorlukta inanın. Ama ben bu köye girmek istiyorum. Çünkü benim kardeşlerim güzel saldırılar hak ediyorlar. Kötü saldırıları, dandik yapılmış saldırılar hak etmiyorlar. Ee, ben şuradan madencileri bırakacağım. Şuraya doğru, evet buraya doğru golemimi de atacağım. Ee, yapma yine vurma büyücülerime be. Nefret ettim senden. Nefret ettim top. Şuraya e, hiçbir şey atmayacağım arkadaşlar. E, içeride kullanacağım zıplama büyümü. Zaten duvar ezik olduğu için girerim diye düşünmüştüm. Şuraya bir öfke kullanacağım şimdi. Öfke de çok güzel gitti bu arada. Madenciler de çok güzel gitti arkadaşlar. Yanılıyor muyum? Şurada bir şifa büyüsü kullanacağım şimdi. Çok sıkıştı çünkü askerlerim içeride. Ee, öyle düşünüyorum ben. Şurada bir e, öfke büyüsü daha kullandım ama yanlış yere attım lan. Gelin biraz, gelin biraz, gelin biraz. Toparlanın biraz, toparlanın biraz. Hadi siz de alın biraz. Ee, buradan okçularımı da hemen atıyorum. Kraliçeme basmak zorunda kaldım. X-ray falan her şey ona odaklanmıştı çünkü. Şuraya bir tane iskelet atarsam ne olur? Bir şey olmaz. Kaldık arkadaşlar. Bence Meryem'in hesabına göre güzel bir köy aldık. Güzel bir ganimet aldık. Zaten iksir yoktu çok fazla. E biz de altını ve kara iksiri almak için girdik. E, yüzde olarak da iyiyiz. İki taç almamız da çok güzel. İki taç diyorum ya. Clash Royale'de kaldı aklım beyler. Güzel oldu. Okçuyu bekleyeceğim ben ama sizi hemen sardıracağım. Evet arkadaşlar, yüzde altmış yedi gibi sonuçta bu köyden de ayrılıyoruz. Etkinlik olduğu için çok mutluyum. Ee, Valkyrie etkinliği hep gelsin. Zaten Ejder etkinliğiyle Valkyrie etkinliğiyle ben bayılmıştım. Bir de atıcı etkinliği gelse de artık biraz rahatlasak. Beni her zamankinden iyi izlediğiniz için, dinlediğiniz için ve sevdiğiniz için, bağrınıza bastığınız için hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğerki videomuzda eminim ki buluşacağız. Kendinizi mucuklara boğun.